Çok güzel bir gece. Ee, burada Bodrum'daki Galatasaray'da sarı kırmızı renklere gönül veren kardeşlerimizle beraber yirmi beşinci şampiyonluğu ve beşinci yıldızı kutlayacağız. Geçen sene de gelmiştik, ondan evvel de geldik. Ee, burası bizim uğrumuz. Ee, burada şimdi e, kutlamaları yaptıktan sonra yirmi altıncı e, şampiyonluğumuz için çalışmalara başlayacağız. İnşallah seneye de buradayız. Osimhen'le ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, tabii e, kendisinin vereceği bir karar, onu bekliyoruz. E, İnşallah e, güzel bir e, sezonda e, kadromuzu bozmadan devam ederiz. Kaleci çalışmamız da devam ediyor. E, dört beş tane alternatifimiz var. Dolayısıyla onu da e, bittiği zaman size söylerim. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ndeyiz, direkt katılacağız. E, Galatasaray misyonu Avrupa'da başarılı olmak. Bu sene de hem ligi hem Avrupa'yı hem de Türkiye Kupası'nı kovalayacağız. Ee, başarılı bir sezon geçireceğimizi e, umuyorum. Biz yönetim olarak arkadaşlarımla beraber bu, bunun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bizim amacımız bugün burada olduğu gibi Galatasaraylıları sevince boğmak, onlarla şampiyonlukları kutlamak.